Akıllı telefon pazarında artık sadece yüksek çözünürlüklü sensörler ya da iddialı teknik değerler yeterli değil. Kullanıcılar özellikle de bol bol fotoğraf çeken genç kitle gerçekten gördüğünü doğru aktaran bir kamera deneyimi istiyor. Sosyal medya için içerik üretenler, günün her anında hafızasını kaydetmek isteyenler ya da çektiği fotoğrafın işlenmiş gibi değil doğal görünmesini tercih edenler için renk doğruluğu ve portre kalitesi her zamankinden daha önemli hale geldi. Tam da böyle bir dönemde Huawei'nin yeni Nova on dört Pro modeli sadece özellik listesiyle değil, fotoğraf üretme biçimiyle dikkatleri üzerine çekmeye başarıyor. Huawei Nova serisini yıllardır genç kullanıcıların tarzına, hızına ve sosyal medya beklentilerine göre şekillendiriyor. Ancak Nova on dört Pro sadece bir sonraki Nova değil, markanın portre fotoğrafçılığında attığı en büyük adımlardan biri olmuş. Kamera teknolojisinde Ultra Chroma sistemine geçiş, sektörün ilk sıfır nokta sekiz ila beş x odaklı selfie yakınlaştırması, yeni dört tarafı kavisli tasarım ve yapay zekanın günlük hayata dokunan özellikleri derken elimizde artık yalnızca bir telefon değil, adeta kişisel bir hikaye anlatma cihazı var. Bu incelemede Nova on dört Pro'nun yalnızca teknik yönlerine değil, günlük hayattaki davranışlarına, fotoğraf üretim tarzına ve bizi nasıl bir kullanıcı deneyimine davet ettiğine beraber yakından bakacağız. Çünkü Nova on dört Pro bu sınıfta öyle bir kamera sunuyor ki bize, Huawei bu telefonun kameralarının gözün gördüğü renge en yakın üretimi sağladığını iddia ediyor. Üstelik bunu hem ön hem arka kamerayla yapmayı başarıyor. Bakalım öyle mi? Buna da birlikte bakacağız. O halde şimdi hazırsanız başlayalım. İlk olarak tabii klasiktir. Telefonun tasarımına bakalım ama diğer yandan Nova on dört Pro'nun tasarımı da bakılası bir tasarım zaten. Telefonu elinize ilk aldığınız anda dikkatinizi çeken şey Nova serisinin bu yıl yepyeni bir tasarım kimliğine kavuşması, kavuşmuş olduğu oluyor. Arka panelde kristal doku tasarımı, ışığı kıran, dokunduğunuzda pürüzsüz ama aynı zamanda derinlik hissi veren özel bir tasarım yaklaşımı. Hal böyle olunca kılıflar arkasına gizlemek isteyebileceğiniz bir telefon olmuş diyebilirim Nova on dört Pro için. Kamera tarafına geldiğimizde ise tamamen yeniden şekillendirilen yeni yıldız yörüngesi tasarımı simetrik, modern ve oldukça premium bir görünüş sunuyor bize. Huawei bu seride kamera tasarımıyla oynamayı biraz seviyor. Serinin önceki modellerinde de hatırlarsanız her bir modelde neredeyse farklı bir kamera tasarımıyla karşımıza çıkmıştı Nova serisi. Bunlardan Nova dokuz S E modelinde yine oval ancak daha küçük bir kamera bloğu vardı. Nova on bir Pro'ya baktığımızda da bu alan daha zenginleşmişti. Nova on iki S E'ye geldiğimizde ise iki farklı kamera dairesi olduğunu görmüştük.
Nova on üç serisinde ise oval yapıya dönüşmüş ve tasarım genişlemişti biraz. Bu telefonları yan yana koyduğumuzda elimizdeki diğer modellerle Nova on dört Pro'da bu defa yine yayvan bir oval alan üzerine bir kamera dairesi yerleştirilmiş ve tüm lenslerde burada bir araya toplanmış olduğunu görüyoruz. Telefonun ağırlığı iki yüz yedi gram ve yedi nokta yetmiş sekiz milimetrelik bir incelikle beraber geliyor. Dört taraftan kavisli ekran çerçevesi telefonu olduğundan çok daha hafif hissettiriyor. Kenarlardan yine, e, kavisli olması kavrama açısından avantaj sağlayacak ölçüde yumuşak akan bir gövde tasarımı sunuyor bize telefon. Su dayanıklılığı konusunda ise I P altmış beş sertifikasına sahip, bununla korunuyor. Bu koruma, e, günlük, e, risklere karşı gayet yeterli. Yağmur, e, sıçramasında güven veriyor. Ancak tamamen suya karşı korumalı yapıda olmadığını da bu noktada söylemek lazım. Telefonun renk seçenekleri de özellikle genç kullanıcıları hedefleyecek seviyede. E, kristal buz mavisi, beyaz ve siyah renk seçenekleri var telefonun. Özellikle bu kristal mavi renk ışık altında renk geçişleriyle de oldukça çekici bir kimlik sergiliyor. Nova on dört Pro'nun ekranına geldiğimizde bunun segmentine göre oldukça iddialı bir ekran olduğunu söyleyebilirim. altı nokta yetmiş sekiz inç büyüklüğünde olan L T P O teknolojisine sahip olan bu ekran bir ila yüz yirmi hertz adaptif yenileme hızı sunuyor bizlere. Dinamik olarak değişebiliyor bu hız. İsterseniz sabit olarak da yüz yirmi hertz'e çekebiliyorsunuz. Bu ekranda gezerken ya da sosyal medyada dolaşırken akıcılığın sürekli korunması anlamına geliyor. Panelin bir milyarın üzerinde renk üretimi ve P üç geniş renk gamı desteği sayesinde gerçekten teknik değerlerde olduğu gibi bunun gündelik yansıması olarak da güzel bir kullanım deneyimi sunduğu açık. Diğer yandan bu teknolojiler az sonra detaylıca bahsedeceğim. Ultra Chroma kameranın yakalamaya çalıştığı doğru renk dünyasının ekranla da devam etmesine yardımcı oluyor. Ee, diğer yandan günlük kullanım noktasında bilmeniz gereken önemli bir detay da bu ekranda H D R desteğinin olduğu olacak. Ee, H D R içeriklerde kontrast kontrolü başarılı, özellikle dizi ve film izlerken detaylar temiz. Ekranın dört tarafının kavisli olması da görüntüyü daha sınırsız hissettiriyor bize. Fotoğraflara bakarken ya da işte dizi film izlerken bu çerçevesizlik hissi gerçekten çok hoş bir görüntü deneyimi sunuyor. Güneş altında ekran parlaklığı da yeterli seviyede, okunabilirlik konusunda rahatsız eden bir durumla karşılaşmadım. bin iki yüz nitlik bir parlaklığa sahip. Bu da, e, ekranın oldukça parlak bir yapıda olduğunu bizlere gösteriyor. Evet, şimdi gelelim bu arka taraftaki kameralara. Nova on dört Pro arka tarafında dörtlü kamera kurulumuyla Nova serisi içinde, e, için adeta bir dönüm noktası niteliği taşıyor diyebilirim. bir buçuk milyon spektral kanalı içeren Ultra Chroma kamera sistemi ışığı ve rengi çok daha detaylı analiz ederek fotoğrafların gerçeklik seviyesini arttırmayı hedefliyor.
Detaylarına birazdan geleceğim ancak hızlı cevap arayanlar için ilk başta kameralara tek tek değinmek istiyorum. Nova on dört Pro'da ana kamera elli megapiksel R Y Y B ayarlanabilir diyaframlı kamera oluyor. Telefoto tarafı üç x optik zoom ve otuz x dijital zoom yapabilen on iki megapiksel lens ve ultra geniş açılı kamerada sekiz megapiksel makro destekli bir lens yapısıyla karşımıza çıkıyor. Ön tarafa geldiğimizde de burada da Nova on dört Pro'nun gerçek yıldızı ortaya çıkıyor diyebilirim. elli megapiksel ön ultra portre çift kamera yer alıyor ve sektörde bir ilk olan sıfır nokta sekiz x ve beş x arasında odaklı selfie zoom yeteneğiyle beraber geliyor. Bu pratikte şu demek, sıfır nokta sekiz x ile geniş manzaralı selfie'ler, iki x ile doğal portre kadrajı, beş x yakınlaştığınızda da cilt dokusunu yakından gösteren üst seviye yakın çekimler alabiliyorsunuz bu telefonun kamerasıyla, ön kamerasıyla. Şimdi kamerayla biraz daha yakınlaşalım ve bu lensler bize tam olarak ne sunuyor, beklentiniz ne olmalı, ne bulacaksınız, bunlara bir bakalım. Ultra Chroma kamera sisteminin burada yaptığı şey aslında yalnızca renkleri güzel göstermek değil. Renklerin gerçeğe sadık kalmasını sağlamak oluyor. Yani sırf daha iyi görünsün diye, e, renk patlatmak gibi bir işleyişi yok. Mesela az önce de bahsettiğim bir buçuk milyon spektral kanal konusu ışığın her tonunu çok daha yüksek çözünürlükte analiz eden bir yapı sunuyor bizlere. Normal bir telefon kamerası ışığı birkaç ana kanal üzerinden işlerken Nova on dört Pro bu spektrumun devasa bir bölümünü ayrıştırıp yeniden hesaplayarak fotoğrafa aktarıyor. Bunun karşılığı özellikle karmaşık ışık koşullarında ortaya çıkıyor. Mesela gün batımına yakın bir saatte pencere kenarında selfie çektiğinizde, e, çoğu telefonda yüz tonunun sarımsı ya da turuncuya yakın bir renge yöneldiğini görürsünüz. Nova on dört Pro ise hem arka plandaki sıcak ışığı, e, hem de yüzünüzün doğal rengini ayrı ayrı tanıyıp işleyebi-, işleyebildiği için cilt tonunu bozmadan atmosferi doğru şekilde koruyor. Işığın sert olduğu kenar bölgelerinde bile detaylar kaybolmuyor. E, yüzün gölge ışık dengesi gerçek sahneye de çok yakın bir şekilde bizlere sunulmuş oluyor. Bu Ultra Chroma'nın ışığı daha ince katmanlara bölüp işlemesinin pratikteki en net etkilerinden biri oluyor. Diğer yandan renk doğruluğunu test etmek için mesela meyve ve parlak sarı bir limonu fotoğrafladığınızda Nova on dört Pro'nun renkleri doğru şekilde sunabildiğini görüyorsunuz. Diğer yandan ekranıyla da bunu zaten size gösteriyor. Yani telefonu çektiniz, telefonda fotoğrafı çektiniz, ekrandan baktığınızda da gerçek renkleri görebiliyorsunuz diyebilirim. Nova on dört Pro spektral kanal avantajıyla sahnedeki tonları ayrı değerlendiriyor.
Dış mekanda çiçek, mimari ya da tek renkli nesnelerde bu fark daha da belirgin hale geliyor. Özellikle kırmızı ve sarı gibi birçok telefonun en çok hata yaptığı tonlarda Nova on dört Pro'nun oluşturduğu renkler gözle gördüğünüz gerçek dünya renklerindeki tonlara şaşırtıcı derecede yakın duruyor. Çiçeklerin ton geçişleri veya bir nesnenin te-, tek renk paleti bile renk sapması olmadan aktarılabiliyor. Yan yana gerçek nesneyle karşılaştırdığınızda aradaki farkın minimuma indiğini net şekilde hissediyorsunuz. Bu farkı diğer yandan diğer telefonlarla çektiğinizde görüntüde zaten görmeniz çok mümkün. Diğer yandan yine dış çekimlerde yarı gölgeli, yarı güneş alan bir ortamda selfie çekmek renk açısından en zor senaryolardan biridir. Gölge taraf daha çok soğuk, güneş alan tarafsa sarıya dönecek şekilde resmedilir. Birçok telefon bu dengesizliği düzeltemez. Nova on dört Pro ise sahnenin iki farklı ışık sıcaklığını da doğru tanıyıp yüzü nötr tonda tutabiliyor. Hem fonun hem yüzün aynı kare içinde doğru renkte kalması özellikle açık havada vlog çekenlerin fark edeceği bir avantaj olacak. Yüzdeki tonların kararmaması veya donuklaşmaması kameranın renk matematiğini iyi yaptığının bir göstergesi. Bu renk doğruluğu elbette portrelere de birebir yansıyor. Telefoto portrelerde yüzün doğal hatlarını bozmadan e, kıvamında bir ayrıştırma yapı-, yapılabiliyor. Kenar çizgileri abartılmıyor portre çekimlerinde. Arka plandaki bokeh geçişi de e, yumuşak ama kontrollü seviyede. Özellikle üç x optik zoom portre çekimlerinde telefonun portre makinesi gibi davranabildiğini görmek gerçekten etkileyici. Diğer yandan yine ön tarafta da telefonun en farklı yanlarından biri karşımıza çıkıyor. sıfır nokta sekiz geniş açılı selfie'den beş x yakın plana kadar sunduğu esneklik burada, e, ön plana çıkıyor. sıfır nokta sekiz x geniş açılı selfie'leri grup çekimlerinde kullanarak arkadaşlarınızı ve arka planı kareye rahat sığdırabiliyorsunuz ya da tek başınıza yaptığınız çekimlerde de arkadaşlarınıza göstermek istediğiniz, e, manzaranızı, e, kesmemiş oluyorsunuz. beş x çekimlerde de cilt tonlarına kadar detaya inebiliyorsunuz. Özellikle makyajlı çekimler için bu hoş bir detay oluyor. Yani özetle, e, bu kamera sistemini öne çıkaran nokta şu. Nova on dört Pro yalnızca güzel fotoğraf çeken bir telefon değil. Sahnenin atmosferini, ışığın tonunu, cilt dokusunu ve rengin gerçek karakterini koruyarak gözün gördüğüne en yakın fotoğrafı vermeyi hedefleyen bir cihaz oluyor. Bu da onu yalnızca sosyal medya için değil, portre çekmeyi seven, e, kullanıcılar için de farklı bir yere koyuyor diyerek şimdi bir diğer bölüme geçelim. Evet, yapay zeka kuşkusuz günümüzün gerçeği, her alanda karşımızda. Bu telefonda da yapay zekadan hem fotoğraf hem kullanım noktasında yararlanıyoruz.
Aslında az önce de bahsettiğim cilt dokusu analizinden renk doğruluğuna kadar pek çok noktada yapay zekadan faydalanılıyor. Ancak günlük kullanımda direkt olarak karşılığını aldığımız özellikler de tabii ki var. Bunlardan biri geliştirilmiş yapay zeka ile en iyi ifade özelliği oluyor ve bu özellikle grup selfie'lerinde kullanacağımız bir özellik. Kalabalık fotoğraflarda en büyük sorunlardan biri herkesin aynı anda iyi çıkmamasıdır tabii ki. Nova on dört Pro'nun geliştirilmiş yapay zeka ile en iyi ifade özelliği ile galerideki grup fotoğraflarının için her kişi için en iyi ifadeyi seçmenize imkan tanıyor. Yine gözleri kapalıysa birinin ya da birinde bir donuk ifade varsa bu yolla düzeltebiliyorsunuz kolayca. Tekrar fotoğraf çekmenize, insanlara bir araya tekrar toplamanıza gerek kalmıyor. Yine yapay zeka rötuşu özelliğinden de farklı ayarlamalar yapabiliyorsunuz zaten. Bir diğer önemli özellik ise yapay zeka hareket kontrolü özelliği oluyor. Nova on dört Pro'nun E M U I on beş ile gelen en eğlenceli yeniliklerinden biri e, bu. Bu özellik e, telefonun ekranına dokunmadan kaydırmanıza olanak tanıyor. Yani uzun web sayfalarında veya Instagram'da gezinirken ekran kaydırmak için artık telefona dokunmanıza bile gerek yok. Diğer yandan bu özellik özellikle mutfakta yemek yaparken elleriniz mesela kirli diyelim. Bu durumda yemek tarifinin devamını okumak için ekranı kaydırma noktasında da kullanılabilir ya da diğer pek çok senaryoda. Elbette günlük kullanımda en çok önem verdiğimiz noktalardan biri yapay zeka ve uzaktan kontrol gibi özelliklerin yanında telefonun yoğun tempoya ne kadar ayak uydurabil-, uydurabildiği olacak. Ee, kamera gücü, işte artan ekran parlaklığı, yenileme hızı, yükselen cihazlarda e, pil ömrünün zayıflaması sıkça gördüğümüz bir durum. Nova on dört Pro ise bu konuda performans arttıkça pil biter ezberini biraz bozuyor. Çünkü Huawei'nin bu nesilde pil tarafında yaptığı iyileştirmeler telefonun gün içindeki davranışını doğrudan etkileyen en büyük farklardan biri haline gelmiş durumda. Nova on dört Pro'da beş bin beş yüz miliamper kapasitesinde bir batarya yer alıyor. Bu hem önceki nesle göre arttırılmış durumda hem de kullanımda ciddi bir fark yaratıyor bize. Yoğun fotoğraf kullanımı, yüz yirmi hertz ekran deneyimi, sosyal medya ve kamera testlerine rağmen günü çok kolay bir şekilde çıkartabildiğini söyleyebilirim telefonun. Diğer yandan satın alım sırasında hediye olarak verilen yüz watt süper şarj turbo şarj cihazı ise telefonu yaklaşık yarım saat civarında ciddi bir oranda doldurabiliyor. Böylece kısa süreli şarjlarda bile günün geri kalanı için yeterli enerji sağlamış oluyorsunuz. Örneğin beş dakikalık bir şarjda beş saatin üzerinde video izleyebilecek kadar pil ömrü depolamış oluyorsunuz. Bu arada kablosuz şarj arayanlar bu telefonda kablosuz şarj özelliğini bulamayacaklar. Onu da söylemiş olayım. Şimdi bir diğer merak edilen noktaya gelelim. Günün sonunda App Gallery ile Nova on dört Pro'da uygulama ekosistemi sorunu da ortadan kalkmış durumda. Huawei App Gallery ile telefonda ihtiyacınız olan uygulamaları aradığınızda App Gallery'nin sizi yönlendiren yapısı sayesinde hem popüler yerel uygulamalara, örneğin bankalar gibi, hem de Google uygulamalarına kolayca erişebiliyorsunuz. Google Mobil hizmetlerini kullanmak isteyenler için süreç oldukça sadeleşmiş durumda. Bunun için artık tek yapmanız gereken App Gallery'den işte WhatsApp ya da YouTube gibi bir uygulamayı aratıp indirmek. Ve bu esnada telefonun sizden istediği MicroG servisine izin vermek. Ardından yine App Gallery üzerinden Gbox uygulamasını indirip açtığınız anda karşınıza Google Play Store arayüzü çıkıyor ve bu mağazayı ana ekrana kısa yol olarak bile ekleyebiliyorsunuz. Böylece uygulamaları doğrudan Play Store içinden indirip sanki Google servisleri telefonun içinde yerleşikmiş gibi kullanmaya devam edebiliyorsunuz. MicroG ile Google Mobil servislerinin kullanımı sağlanırken Gbox ile de Google uygulamalarına erişim böylece sorunsuz hale geliyor. Evet, kısaca toparlayacak olursak Huawei Nova on dört Pro'nun segmentindeki diğer telefonlarla kıyaslandığında en net e, ayrıştığı iki nokta var. Renk doğruluğu ve selfie yeteneği. Ultra Chroma kamera sistemi ile renklerin gözle gördüğünüz, gördüğünüze e, bu kadar yakın çıkması özellikle sosyal medya kullanıcılarının hayal ettiği türden bir gerçeklik sunuyor. Ön kamera tarafındaki e, sıfır sekiz x ila beş x zoom ise tamamen yeni bir perspektif kazandırıyor. Hem cilt detayları, hem grup selfie'leri, hem de geniş kadraj çekimler tek kamera ile yapılabiliyor. Buna yapay zeka yenilikleri, güçlü pil, hızlı şarj ve şık tasarım da eklenince Nova on dört Pro genç içerik üreticilerinden profesyonel portre meraklılarına kadar geniş bir kullanıcı kitlesine hitap eden bir cihaz haline geliyor diyebilirim. Bu anlamda Nova on dört Pro yalnızca bir akıllı telefon değil, hayatı daha gerçek, renkleri daha doğru, portreleri daha etkileyici yakalamak isteyen herkes için güçlü bir yaratım aracı olarak karşımıza çıkıyor. Bu arada Nova on dört Pro henüz çok çok taze bir model. Hatta öyle ki ülkemizde henüz lansmanı bile yapılmadı. Çok kısa süre içinde bekliyoruz tanıtılmasını. Güzel de bir fiyat etiketi ile gelirse gerçekten şahane olacak. Diğer yandan şunu da son olarak söyleyeyim. dokuz yüz doksan dokuz lira ön ödeme ile dört bin lira indirim fırsatı sunuluyor. Satın alımı tamamladığınızda da yüz watt şarj cihazı hediye olarak veriliyor diyelim ve bu bölümü de artık burada noktalayalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yine buradan abone olmayı, Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Sorularınız varsa bekliyorum. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.